Kanal 7 ailesi Hint ve Kore dizileri fanlarını kahvaltıda buluşturdu. Aile sıcaklığındaki buluşmada ikinci gündem Kanal 7 Medya grubuna bağlı Radyo Home ve Yasemin.com oldu.
Kanal 7'de yayınlanan Hint dizilerine ilgi gün geçtikçe artıyor. Dizi karakterlerinin hayranlarından oluşan fan gruplarına her gün bir yenisi ekleniyor.
Babamdan da benden de uzak duracaksın, anladın mı?
Hint dizilerinin hayranlarından oluşan bir grup Kanal 7 medya temsilcileriyle kahvaltıda bir araya geldi. Buluşma Pierre Loti Tepesi'nde gerçekleşti.
Şu anda daha hani biz arşivimizi tam olarak oluşturalım istiyoruz.
Etkinlikte Kanal 7 Medya grubuna bağlı Radyo Home ve Yasemin.com'un tanıtımı yapıldı. 20 farklı müzik platformunu tek çatı altında toplayan Radyo Home, içerisindeki Radyo Hint ve Kore müzik kanalları ile ilgili katılımcıların görüşleri alındı.
3 radyo daha ailemize katılacak. Dediğim gibi Arabesk Home bir tanesi. Arabic Home, Arapça çalan bir radyomuz gelecek. Bir de Dörtlü, Efsane Dörtlü isminde bir radyo daha katılacak. Toplam 23 radyomuz olacak.
Yasemin.com ise modadan anne çocuk sağlığına kadar birçok kategoride ağırlıklı olarak kadın okuyuculara hitap ediyor. Programda hayranların önerileri doğrultusunda sitede yapılacak yenilikler konuşuldu.
Yasemin.com'un genel anlamda bakışı bir duruşu olsun. Kadının o meta olan yaşamsal formundan biraz uzaklaştıralım.
Kanal 7'yi aile gibi gördüklerini belirten katılımcılar kahvaltı organizasyonundan memnun ayrıldı.
Sürekli takip ediyoruz. Zaten önceden de dizilerin fanıydık. Şimdi tüm aile bireyleri de dizileri seyrediyor zevkle.